Şimdi senin hikayen tabii çok değişik. Şeyi anlayamıyorum. Baban sektöre giriyor, sen uzaklaşıyorsun. Baban sektörden uzaklaşıyor, sen giriyorsun gibi bir hal var.
Evet.
Orayı bir anlayamadım, o dengeyi.
Hı hı. Liyakat, eee, düşkünlüğümden benim.
Liyakat düşkünlüğü. Evet, yani oraya bağladım biraz.
Aynen.
Zaten bütün resime baktığımda şöyle bir şey görüyorum. Çok e, imtina ediyorsun. Yanlış anlaşılmak istemiyorsun. Kendi emeğinle bir şeyler yapmak istiyorsun. İşte babası yapımcı oldu diye oyuncu oldu demesinler diye hop geri adım, yok baskete gideyim, rap yapayım. Ama babam oradayken o alana girmeyeyim. Ha, babam çıktı mı? Evet, aslında orada olmak istiyorum deyip koşup her şeyi kenara bırakıp albüm ortalarda yok <laughs> ama oyuncu Burak karşımızda gibi bir durum var. E, buradaki bu imtina niye? Bunu çok merak ediyorum.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Tam tersi de insanların ne dediğini hiç takmayan biriyim. O kadar takmam ki birçok hakkımda çıkan yalan habere, işte yok ona onu yapmışım, buna böyle demişim falan gibi yalan haberlere hiç ağzımdan çıkmayan veya beni birilerinin görüntülemediği bir sürü şey çıkıyor. O kadar cevap vermiyorum ki inanamazsınız.
Tamam.
Ee, hiçbir paylaşım yapmıyorum, cevap vermiyorum. Umurumda bile değil. Ben kendim ne yaptığımı biliyorum. İmtina ettiğim şey şu. Babam çok başarılı, çok büyük bir isim olmadı yani. Normal biriydi ama e, babamın başarısının e, benim herhangi bir yeteneğimi gölgelemesi veya benzeri bir durumun yaşanmasından korkmuşum demek ki. Ya insanlar ne der değil de ben kendim bile inanmıyordum yani.
Ha, anladım.
Muhtemelen benle ilgili bir şeydi. Yani ben kendim inanmayacağım buna. Çünkü babam yapımcı ve hani girip ne yapacağım ya oyuncu olup ne yapacağım diye düşünüyordum muhtemelen.
Anladım.
Ee, çok küçüktüm bir de, yaşım da küçüktü yani.
Altı yaşındaymışsın kamera karşısına ilk geçtiğinde.
Evet, ilk geçtiğimde altı yaşındaydım. Babam yapımcı değildi o zamanlar yani. Evet.
Evet, yapımcı değil. Oraları temizledim başta. Baba yapımcı değil.
Aha, evet, evet.
Sen altı yaşındasın, kamera karşısına geçiyorsun.
Evet. <chuckles> Ben oyunculuğa başlıyorum. Babam yapımcılığa başlıyor benden sonra.
Sonra sen oyunculuğu bırakıyorsun.
Evet, ben oyunculuğu bıraktım daha sonra. Yani e, aslında hikaye başka bir derinliği yok inanın bana. Bu kadar. Yani ben böyle, şimdi de böyle bir tipim yani. Hani çok.
Peki mutlu musun şimdi? Mesela hiç şöyle bir şey düşünüyor musun? Ya rapte iyiydim ben, rap söylemeye devam etseydim. Ya da baskette iyiydi, oradan da işte antrenör olurdum. Yani niye girdim ben buralara? Çünkü hani ne bileyim, insan bu kadar şey denedikten sonra, alternatiflerin olduğunu bildikten sonra düşünebiliyor bazen.
Tabii ki ya aslında kaçınılmaz bir düşünce normalde ama ben dediğim gibi bu konuda e, ben kendimle ilgili bir tek bir şey söyleyecek olsam hani e, algıları açık biri derdim. Ben e, basketbolcu olabilecek olsam basketbolcu olurdum.
Olurdun değil mi?
Evet, yani demek ki basketbolcu olmamalıymışım. Yani çok basit yani ben öyle bakıyorum hayata.
Doğru söylüyorsun.
Oyunculuk, oyunculuktan çok keyif alıyorum ayrı. Ama ben hayatta her mesleği yapıp keyif alabilirim, öyle bir tipim. Yani içinde bir oyun buluyorum ben kendime. Hani bir yaptığım şeyin bir önemi yok. Var olmak, e, hareket halinde olmak demek yani.
Evet, zaten şimdi mesela daha yeni tanıyorum seni, şurada on dakika on beş dakika ama şey duygusu veriyorsun bana.
Hı hı.
Dünyanın neresine gitsen orada bir hayat kurarsın, paranı kazanırsın ve mutlu olursun.
Bence de, ben de öyle düşünüyorum kendimle ilgili.
E, öyle bir enerjin var çünkü.
<chuckles> Evet, yani Eee, çünkü dedim ya hani, eee, insanlarla yaşamamak hayatı şöyle bir şey. Çok insan seven biriyim ben. Ve inanılmaz büyük bir arkadaş çevrem var ve her günümü arkadaşlarımla doldururum.
Yani zaten anladığım güzel bir ailenin içinde büyümüşsün.
Evet, çok.
Eee, dolayısıyla ben mesela annenin belki yaşından önce bazı şeyleri söylemesinin anksiyeteni tetiklediğini düşünmüyorum.
Yok, bence de ama
Aksine hayata iyi geldiğini düşünüyorum. Ben de çünkü oğlumu ve kızımı hep öyle yetiştirdim yani.
kaç yaşında oğlunuz?
Eee, sekiz oluyor.
Oy.
Kızım on dört, oğlum sekiz.
Kızınızı ben gördüm, bir röportajınız vardı.
Evet.
Allah'ım nasıl güzeldir.
Evet. Çok.
Yarabbim yerim onu.
Bugün sabah, eee, dün, eee, İçimdeki Müzik diye bir kitap vardır. Çok severim. Melisa'ya da almıştım. Serebral palsi teşhisi olan yine bir kızın hikayesi. Dün, eee, birlikte her akşam yemeğimizi yeriz baş başa. Sonra da film seyrederiz mutlaka ama yarım saat. Fakat dün İçimdeki Müzik kitabının filmini bulduk. Eee, ve gerçekten serebral palsi tanısı olan bir kız oynamış başrolü.
Çok iyi. Ah, çok güzel.
Eee, ve onu seyrettik.
Çok güzel.
Müthiş bir geceydi üçümüz için de. Eee, hem çok güzel işlenmiş konu, yani aile içinde çok, aile perspektifinden de çok doğru işlenmiş. Bir tek kardeş ilişkisi çok gösterilmemiş. Bir kardeşi de var kızın çünkü filmde.
Hı hı.
Eee, sabah baktım hazırlanmış, saçlar yapılmış, işte taç takılmış, bir hazırlıklar var. Akşam yemek yiyeceğiz çünkü beraber yine. Bana diyor ki ben şimdi bugüne böyle hazırlandım, sen bir de beni akşam gör. Saçımı beğendi dün. Dedi ki fotoğraf çektirmemiz lazım ama benim de dedi iyi olmam lazım. Dünyanın en güzel şeyi değil mi bu?
Yani.
Özen, mutluluk, sevdiğine hazırlanmak.
Ama siz de ne güzel bir annesiniz ki yani.
Bütün anneler güzeldir.
Eee, ya mutlaka öyledir ama, eee, daha özelleri vardır aralarında yani. O yüzden
Ya ben sadece, e, hayatta çocukların birey olduğunu, hiçbir amaç için çocukların kullanılmaması gerektiğini, her anlamda istismar çünkü bu benim için. Anne çocuk ilişkisi dışında bir çıkar ilişkisinin olmaması gerektiğini, çocuğa çocukluğunun yaşatılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Ama ben de anneciğin gibi onlara, e, şunu yapıyorum yani gerçekten. İleride bir gün şöyle şeyler olabilir, böyle şeyler olabilir. Yanlarında ağlıyorum. Niye dediklerinde yalan söylemiyorum. Çünkü canım acıdı, çünkü kırıldım, çünkü hayal kırıklığı yaşadım, hayatın içinde bu var diyorum. Ee, umarım anksiyete değildir bunun adı ama iyi geleceğini düşünerek yapıyorum aslında.
Yok ya, hayır hayır ya, asla değil. Yok yok ya, sadece annemin, eee, bana söylemeleriyle ilgisi yoktu. Aslında annem de öyle her şeyi de söyleyen biri değildi bu arada. Sadece şeydi yani, dediğim gibi ben ne soru sorsam cevap alıyordum.
Ne güzel.
Evet, birazcık belki de doktor demişti onda. Yani her soruya da cevap vermeyebiliriz falan demişti anneme. Çok çocukken, eee, hatırladığım şeyler bunlar yani.
Ben de veriyorum biliyor musun Burak?
Ya b ben de vereceğim galiba.
Her sorduğuna cevap veriyorum. Ama şunu yapıyorum tabii.
Yani.
Şimdi diyorum bazı detaylar var. Bunlar yaşın gereği söylenmez.
Tabii.
Ama diyorum bunları yaşı geldiğinde de söyleyeceğim yani.
Evet.
Mutlaka o detayları sana söyleyeceğim.
Evet.
Ama gördüğüm ve tanıdığım kadarıyla Eee, gayet iyi ki söylemiş diyorum annen için.
Teşekkür ederim.
Peki babacığınla nasıldın bu meslek köşe kapmacası dışında?
Babam da çok destekti destekçimdi. Hiç, eee, bir bir aslında şöyle bir şey, yani, eee, benim babamla olan ilişkim bir normal erkek çocuğuyla olanki gibi değildi yani.
Ha.
Benim babam, eee, eğlenceli bir adamdı, komik bir adamdı. Benimle iyi anlaşırdı yani.
Ne güzel.
Evet, şaka bir şakalaşırdık sürekli, rahat konuşuruz, arkadaş gibi konuşuruz. Annemle de öyleyimdir ben mesela aslında. Hani, şey, millet annesi arayınca, "Ha, efendim anne." falan, ben böyle "Neredesin kaçak?" falan diye böyle şey yaparım falan, böyle şakalar yaparım falan. Bizim arkadaş gibiyiz onunla böyle.
Ne güzel.
Eee, öyle bir, eee, o yüzden tam bir köşe kapmaca diyemem hani buna ama, eee, ben ne yapmak istesem destek oldular. Yani öyle bir şeyleri yoktu yani.
Yo yo, köşe kapmaca şu anlamda söyledim. Yapımcı oluyor, sen oyunculuktan çekiliyorsun.
Hı hı.
Yapımcılığı bırakıyor, oyunculuğa geçiyorsun.
Evet.
Orada bir
Diyorum ya, o benle ilgili. Benim öğretmenim, eee, bana Evet.
Yo, bence çok etik. Ben güzel buldum bu tavrı da. Bu bir tavırdır ve bir karakterdir.
Evet.
Güzel bir şey bu.
Evet, ya bu bi bilmiyorum normalde de zaten aslında öyle olmalı öyle olmalı yani sanki değil mi? Hani bilmiyorum şimdi.
Senin doğrun sana doğru, bize de güzel. İnsan kendi doğrusunun arkasında ne kadar dümdüz durursa, dimdik ve dümdüz, o zaman hepimize güzel.
Teşekkür ederim. Evet. Evet.
Bizim canımızı da yaksa insan günün sonunda diyor ki evet, yaptığı şey canımı yakıyor ama öyle güzel duruyor ki yaptığı şeyin arkasında.
Aynen.
Helal olsun, benim de canımın yanması gerekiyormuş, ben de izin vermişim diyorsun yani dönüp dolaşıp açıkçası.
Olabilir.
O yüzden durduğun yer çok güzel.
<chuckles>
Yurt dışı planların var, öyle mi?
Emm, şimdi şöyle, eee, ya Aktör Stüdyo eğitimi almak ben de istiyorum tabii ki herkes gibi ama aslında eğitim için değil.
Eğitim için mi? Evet.
Benim yurt dışı planım aslında işimden bağımsızdı.
Ha.
Evet, yani ben, eee, Akdeniz, eee, yani veya yani bizim sıcak denizlerimizden herhangi biri olabilir yani.
Hı hı.
Eee, Fransa'nın güneyi, İtalya'nın güneyi böyle bir yerlerde veya bizim eee, batımız aynen, batı sahil, güney sahillerimizde bir taş ev, böyle, ımm, küçük az hayvanlarım böyle işte bahçem falan, böyle çocuğum falan öyle bir hayat hayal ediyorum.
Güney sahillerimizde. Ha, öyle.
Yurt dışında olması bir değişiklik olsun diye yoksa bir, eee, çok özendiğimden değil de yani.
Ben kariyer planı gibi düşünmüştüm.
Vardı aslında kariyer planım, eee, ama plan yapmaktan vazgeçtim artık. Ben sadece, eee, o anda hiç anı yaşamadığımı fark ettim çocukluğumdan beri yani hiç ama. Hani hep hep plan yapmak üzerine yaşıyorum ve sürekli hayallerimde yaşıyorum.
Hımm. Hepimiz.
Ben çok hayalperestim bir de seviyorum hayal kurmayı. Güzel bir şey bu arada. A ama sonra şeyi fark ettim. Ya ben o kadar büyük hayal kuruyorum ki şu an yaşadığım şeyin, şurada sizle oturmanın bile değerini, eee, unutuyorum yani.
Çıkar, anlayamıyorsun, özümseyemiyorsun.
Unutuyordum eskiden. Şimdi öyle değilim.
Hımm.
O o anlamda bana iyi geldi yani bu planlardan vazgeçmek. Planım var hâlâ. Bir gün olabilir ama hayata ve kadere bırakacağım onu.
Evet.
Ben çok çalışacağım. Eee, enerjim açık her şeye. Dünyadaki her şeyi başarabilme ihtimalim olduğunu bence her şeyi yapan insan. Zor bir şey hiç yok bence ama hayırlısı derler ya, huzurlu, mutlu olabileceğim bir, eee, Gelecekten başka bir şey hayal, hayal etmiyorum yani. Umurumda değil. Hiç.
Burada peki şey de var mı? Eee, eee, oyunculuk meslek hayatın, orada bir markasın ve daha da güçlenerek devam edecek gözüküyorsun hikâyende ama bir marka daha yarattın, eee, tekstil.
Hı hı.
Bunu da isteyerek mi yaptın?
Evet tabii ki. Benim annemler, teyzemler falan işte kalabalık bir aileler. Durumları da çok yerinde değil yani.
Hı hı.
Normal bir Türk ailesiler.
Tamam.
Ee, o zamanlar bilirsiniz kadınlarımız terzilik yaparlarmış.
Tabii.
Hani harçlık çıkarmak, eve destek olmak için.
Tabii ki. Herkesin evinde dikiş makinesi vardı.
<laughs> Aynen bizimkinde de var.
Benim de var ama kullanabiliyor muyum bilmiyoruz. Ya, sıkışınca evet.
<laughs> Henüz denemedim diyor.
Denedim, denemem mi?
<laughs> Ha süper, okey. <laughs> Şey bizimkiler öyle işlerle çok meraklıydı. Annem de hatta gençliğinde stilistlik kurslarına falan gitmiş.
A! Ne tatlı.
Böyle e, oradan böyle annemin stilistlik kursundan kalan kağıtlar vardı evde A dört. Böyle e, şey modeller vardı üzerinde insan.
Tamam, tamam.
Onlara kıyafetler çizerdik beraber. Annem oyun olarak öyle bana gel hadi beraber kıyafet çizelim derdi.
Çok tatlı.
O zamandan beri böyle evet böyle bir e, giyime zaten çok meraklıydım ben hep.
Ha, seviyorsun.
E, tekstile evet, çok aşırı severdim.
Tamam.
E, bununla ilgili de ciddi bir koleksiyon yaptım zaten ama e, tabii sonra benim dediğim gibi görüşümlerim değişti, hayata bakışım değişti tamamen ama e, dediğim gibi yani aslında hep meraklıydım. E, para kazanmaya başladığım gibi de hemen bir marka kurmak istedim kendime, kendi paramla. Bir marka kurdum. Tasarımını, her şeyini, tekstil atölyelerine gidip sabunla kalıp vermesine kadar her şeyiyle birebir.
Sen yaptın.
Tabii sabah dokuzda setim var, altıda kalkıp önce Merter'e giderdim. Sonra e, işe giderdim yani öyle.
Şimdi?
Şimdi markayı kapattım.
A!
E, çünkü nedenini söyleyeceğim şimdi size.
Neden?
Aslında başarılıydı. Multi-brand store'larda e, satıyorduk.
Hı hı.
E, iyi de gidiyorduk. En çok satılan erkek tişörtü olmuştuk hatta birkaç ay üst üste. O dönem e, bir yatırım firması bizimle ilgilenecekti. Takibi almıştı. Büyük bir firma.
Tamam.
Her şey iyi gidiyordu ama ben o kadar yoğun çalışıyordum ki. Benim hem böyle bir şeyden hiç ilgilenemiyorum. Yeni sezon tasarlayamıyordum. Şimdi ben öylesine herkes gibi hemen ben de bir şey çıkarayım diye çıkarmadım. İnsanı sosyolojik olarak eleştiren bir markaydı.
Tamam.
Video artlarla ve kısa filmler desteklenmesi gerekiyordu. Ve bizim hiç vaktimiz olmadı buna.
Tamam.
Benim ortağım da çok büyük bir iş adamıydı. Ee, ve ikimizin de maalesef vakti olamadı.
A!
Ee, bu yüzden kapattım. Ben hak etmediğim bir e, ilerleyişin içinde de olmak istemedim. Çünkü ben zaten onu da söyledim yani ben bir şey de istemiyorum hiç. Çünkü hani hiç ilgilenemedim markayla. Ee, sadece ilk sezon tasarlayabildim. İkinci sezonları tasarladım ama kalıplarını çıkartmak falan filan daha çok fazla işi vardı. Ve çok gecikmişti. Ee, bunu başarabildiğimi hissettim. Ben girdiğim hiçbir işe zarar etmedim. Ee, bir maddi zararım olmadı. Manevi olarak da bana çok büyük öğretiler kattı. Biraz daha vakte ihtiyacım olduğunu fark ettim.
E, hak ettiğini veremedim e, designing o kültürüne.
Anladım.
O yüzden e, olmazdı diye çıktım aslında.
Evet. Hiç mi dönüşü olmayan bir şey oldu bu şimdi? Nasıl olacak?
Yok hayır olur mu canım? Mutlaka mutlaka istediğim zaman yapabilirim.
Zamanı gelince şans verir misin yani böyle bir şeye?
Tabii ki de. E, tekstil zor bir alan.
Evet.
E, özellikle üretim kısmında değil de marka kısmındaysanız, yani fa- fabrikanız veya tekstilci değilseniz. Bu, orası da zor. Burası biraz daha zor. Bir e, değer yaratmak, insanlara bunu alını göstermek ve ikna etmek meselesi tabii ki zor bir şey.
Hımm. Evet. Evet.
Bir de ben kendi ismimden bağımsız yürütmeye çalıştım onu biraz.
Hımm.
Tabii ki biliyordu herkes, yani gizli bir şey değildi ama de, yani dediniz ya iki üç marka yaratmak meselesi.
Tabii, tabii. Evet.
Ben de öyle bir şey deniyordum aslında.
Evet.
Ee, <clears throat> ben ben hayatım boyunca atılımlarda bulunacağım yani bu benim için duracak bir şey değil.
Dur bakalım, zamanı olur belki. Evet.
Ben öyle biriyim zaten.
Evet.
Ama e, dediğim gibi stres yapmıyorum. Sadece e, hakkı o değildi o işin. Dur, durması gerekiyordu.
Ha.
Çünkü ark yani başında duramıyordum yani.
Ne güzel durmayı bilmek, bırakmayı bilmek çok büyük bir meziyet.